Merhaba, nasılsınız çocuklar?
İyiyiz
Hava ne kadar güzel değil mi?
Evet.
Ya buraya gelmişken isterseniz bir milli mücadele döneminden bir bahsedelim. Milli mücadele ne zaman başlamıştı?
on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda
Atatürk'ün Samsun'a çıkmasıyla milli mücadele başladı.
Evet, o zaman oradan bir alalım. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışına doğru güzel bir hayal kuralım. Hep beraber.
Egemenlik verilmez, alınır. Ekip şah, ekip şah, ekip şah, ekip şah.
bin dokuz yüz on dokuzda ilk kıvılcım çakıldı. Bu vatan toprağı için mutlu günler yakındı. Ağır ağır ilerlerken Bandırma vapuruna, düşüncelere dalmıştı umutlu yarınlara. Bandırma sallanıyordu Karadeniz suyunda. Hazmedemiyordu bu halk, esirlik yok huyunda. Vatanımda bu gidişe bir dur demek lazımdı. Çektiğimiz eziyetler akıllara kazındı. Durugöl. Ekip Şah. Ekip Şah. Ekip Şah. Ekip Şah.
Çıktı Samsun usulca etrafına bakındı. Anadolu birlik olup arkasına takıldı. Uyandı Karadeniz'de halk istiyor hürriyet. Geliyordu emin adımlar ile cumhuriyet. Vatanın bağrında Sivas, Amasya ve Erzurum. Bir an önce kurtarılacaktı halk, bu net durum. Toplandılar bir arada, tüm şifreler dizildi. Ödetilecek bu hesap, başka yolu yok kesindi. Ekip şah, ekip şah, ekip şah, ekip şah. İzindeyiz, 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 izindeyiz.
Mikrofonda Hera. Bir yanda ordum savaşta, bir yanda çok sızımız. Kızılcık şerbeti içtik, çalsın artık sazımız. Marşımız okunuyorken meclisin çatısında, yüreğimiz atıyordu yurdumun batısında. Bizim kalp atışımızdı meclisin açılışı. Yurdun dört bir bucağından mebuslar seçilişi. yirmi üç Nisan gününde vatan toprağı şendi. Atam bu mutlu günü tüm evlatlarına verdi. Seneler geçse de sen bil bu mutluluk senindir. Geleceksin bu toprakta, bil ve yurdu sevindir. Tek de çocuk bayramı, sen bu gururu yaşa dur. Atamın dünya çocuklarına verdiği onur.